Şimdi sizi doğanın en renkli ama bir o kadar da ölümcül sırlarından birine götüreceğim. Hayatta kalma mücadelesinin en inanılmaz hikayelerinden biri bu. Konumuz zehirli kurbağalar ve onların akıl almaz sırları. İşte karşınızda altın zehirli ok kurbağası. Baksanıza şu güzelliğe. Ama bu göz alıcı rengin arkasında inanın şok edici bir gerçek var. Derisindeki zehir tamı tamına yüz elli yetişkin insanı öldürebilecek kadar güçlü. Evet evet yanlış duymadınız, yüz elli insanı. Peki ama nasıl olur da bu kadar minicik bir canlı gezegenin en zehirli hayvanlarından biri olabilir? İşte bu sorunun cevabı bizi evrimin en en büyüleyici koridorlarında bir yolculuğa çıkaracak. Bu ölümcül gücün kaynağı ne? Gelin bu gizemi hep birlikte çözelim. Hikayemizin ilk bölümü, güzel ve ölümcül paradoks. Yani bu canlılar nasıl oluyor da hem bu kadar güzel hem de bu kadar tehlikeli olabiliyorlar? İşin sırrı ne? Bu kurbağalar aslında doğanın yürüyen dokunma tehlikeliyim tabelaları gibi. Baksanıza şu renklere. Bilim dünyasında buna aposematizm deniyor. Yani ben tehlikeliyim, benden uzak dur demenin en havalı yolu bu. Bu canlı renkler onları av olmaktan koruyor ama asıl ölümcül sır işte o parlak derinin hemen altında yatıyor. Peki akla hemen şu sorular geliyor değil mi? Bu inanılmaz zehir nereden geliyor? Ve daha da önemlisi nasıl oluyor da kendileri bu zehirden etkilenmiyor? Yani kendi silahlarıyla vurmuyorlar kendilerini. İşte bu doğanın en zeki bulmacalarından biri ve biz de şimdi bu bulmacanın parçalarını birleştireceğiz. Gelelim işin bilimsel kısmına. Bu süper gücün kaynağı neymiş bir bakalım. Kurbağanın hem zehrinin hem de bu zehre karşı bağışıklığının arkasındaki sır perdesini aralıyoruz şimdi. Ve işte ilk büyük sır geliyor. Meğer bu zehri kendileri üretmiyormuş. Evet, şaşırtıcı ama gerçek bu. Zehri yedikleri şeylerden alıyorlar. Resmen menülerindeki özel yemeklerden ödünç alıyorlar diyelim. Kullandıkları zehir türü bir nörotoksin. Adından da anlaşılacağı gibi doğrudan sinir sistemine saldırıyor. Hatta bazı türlerin kullandığı epibadin diye bir toksin var. Düşünün ki morfinden bile daha güçlü bir ağrı kesici. Ama bir o kadar da ölümcül olduğu için üzerinde çalışmak neredeyse imkansız. Bu bile tek başına ne kadar tehlikeli bir silah taşıdıklarını gösteriyor. Peki bu iş nasıl oluyor? Aslında süreç üç basit adımdan oluşuyor. bir. Zehirli karıncaları, akarları, termitleri afiyetle yiyorlar. iki. Vücutları bu zehirli kimyasalları emip akıllıca bir yöntemle deri bezlerinde biriktiriyor. Ve üç. İşte burası inanılmaz, sinir reseptörlerinde geçirdikleri küçücük bir genetik mutasyon sayesinde kendi zehirlerine karşı tamamen bağışıklık kazanıyorlar. Tam bir evrim harikası. Hatta bu konuda çalışan evrimsel biyolog Rebecca Tarvin durumu çok güzel özetliyor. Diyor ki, eğer kendinizi bir nörotoksinin içinde yıkayacaksanız sinir sisteminizin çalışma şeklini baştan yazmanız gerekir. Yani resmen sistemi yeniden programlamak gibi bir şey bu.
Hayatta kalmak için geliştirilmiş müthiş bir adaptasyon. Peki bu genel bilgileri bir kenara bırakalım şimdi. Sizi çok özel bir vaka incelemesine götürmek istiyorum. Adeta bir dedektiflik hikayesi bu. Başrolde ise Kolombiya dağlarında yaşayan minicik bir kurbağa var. İşte karşınızda Santander zehirli ok kurbağası. Kolombiya'nın o sisli yemyeşil bulut ormanlarında yaşıyor ve inanın bana kendi çapında büyük bir hayatta kalma savaşı veriyor. Şimdi bu kurbağa uzun bir süre tehlike altında olarak listeleniyordu. Yani neslinin tükenme riski çok yüksekti. Ama acaba hikayenin tamamı bu muydu? Bazı bilim insanları acaba bir şeyleri gözden mi kaçırıyoruz diye düşünmeye başladı. İşte karşı karşıya olduğu ikilem tam olarak bu. Bir tarafta hayat bulduğu bu inanılmaz güzellikteki yemyeşil bulut ormanları var. Diğer tarafta ise maalesef tarım alanlarının genişlemesi yüzünden sürekli küçülen tehdit altındaki evi. İşte tam bu noktada bilim insanları devreye giriyor. Adeta birer dedektif gibi kolları sıvayıp bu gizli dünyayı haritalamak için bir soruşturma başlatıyorlar. Peki ne yaptılar? İki yönlü bir çalışma yürüttüler. Hem bizzat sahaya inip arazide bu minik kurbağayı aradılar, hem de aynı zamanda iklim ve rakım gibi verileri kullanarak gelişmiş bilgisayar modelleriyle bu kurbağa başka nerelerde yaşayabilir sorusuna cevap aradılar. Ve sonuçlar gerçekten şaşırtıcıydı. Bilgisayar modeli haritada gördüğünüz şu turuncu alanları ortaya çıkardı. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu alanlar kurbağanın potansiyel eviydi ve daha önce bildiğimizden çok daha geniş bir coğrafyaya yayılıyordu. Rakamı duyunca daha da şaşıracaksınız. Tam on bin sekiz yüz yirmi sekiz kilometre kare. Bu eski tahminin iki katından bile fazla. Yani bu minicik kurbağanın dünyası bizim sandığımızdan çok daha büyükmüş meğer. Ve geldik hikayemizin son bölümüne. Peki bu büyük keşif Santander kurbağasının geleceği için ne anlama geliyordu? Bir hayatta kalma kararı verilecekti. Aslında bu keşif kurbağanın kaderini değiştirdi diyebiliriz. Bakın, eski tehlike altında durumu beş bin kilometre kareden küçük alanlar için geçerliydi. Ama yeni bulunan on bin sekiz yüz yirmi sekiz kilometre karelik alanla birlikte bilim insanları artık durumu tehlike altında değil, hassas olarak güncellenmeli diyor. Bu onun için çok önemli bir nefes alma payı demek. Ama durun, hemen sevinmeyelim. İyi haberin yanında bir de acı gerçek var. Bu keşfedilen devasa yaşam alanının sadece ama sadece yüzde üç buçuğu koruma altında. Geriye kalan o kocaman yüzde doksan altı buçukluk kısım ise ne yazık ki tamamen savunmasız. Yani aslında hikaye burada bitmiyor. Evet, kurbağanın evi sandığımızdan daha büyükmüş ama yaşam alanını kaybetme tehlikesi hala devam ediyor. Yani özetle, bilim bize yeni bir umut verdi evet ama mücadele bitmedi. Kurbağa henüz güvende değil. Sadece artık savaşı nerede vermemiz gerektiğini çok daha iyi biliyoruz. İşte bu küçük savaşçı, bilim sayesinde hayatta kalmak için ikinci bir şans yakaladı. Ve bakışlarından da anlaşıldığı gibi hayata sıkı sıkı tutunmaya oldukça kararlı.
Peki bundan sonra ne olacak? Bilim bu minik kurbağaya adeta yeni bir hayat hediye etti. Ama onun gerçekten hayatta kalmasını sağlamak için bizim atacağımız bir sonraki adım ne olacak? İşte bu sorunun cevabı sadece bu küçücük kurbağanın değil, belki de gezegenimizdeki sayısız canlının geleceğini şekillendirecek.